Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Ada Masalı dizisinin bugünkü setinden Ayça'nın yepyeni fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Arkadaşlar, Poyraz ve Haziran'ın bugünkü setten kamera arkasından olan fotoğraflarını videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.